on numara Mustang atı. Amerika Birleşik Devletleri'nin Batı eyaletinde sahipsiz, başıboş gezen yabanileşmiş atlardır. Çoğunlukla yaban atı olarak nitelendirilseler de gerçekte evcil attan üreyen yabanileşmiş at denir. bin dokuz yüzlerde iki milyon nüfusa sahip oldukları tahmin ediliyordu. iki bin sekiz yılı rakamlarına göre otuz üç bin kadar Mustang vardır. Günümüzde A B D Bureau of Land tarafından korunup kullanmaktadır. Tabiatta tamamen doğal bir seçilim ile doğmakta ve hayatta kalmaktadırlar. Bu sebepten ötürü çok güçlü bir genetiğe sahiptirler. Diğer evcil türlere göre daha sağlam kemik ve tendonlara sahip atlardır. dokuz numara Shire atı. At dünyasının centilmen devleri olarak bilinen bu ırkın büyük at ya da İngiliz siyahı olarak bilinen Orta Çağ atının neslinden geldiğine inanılmaktadır. Önceleri askeri amaçla kullanılan bu ırk sonraları tarım ve taşımacılık alanında kullanılmıştır. Devasa cüssesine rağmen kendine konulan lakabı hak eden bir mizaha sahiptir. Rivayete göre Orta Çağ savaş atlarından geldiği de söylenmektedir. sekiz numara Cantaber. Şu ana kadar İspanya olarak bilinen bölgede tarih öncesi yaşamış atların soyundan geldiğine inanılan Cantaber'lar Avrupa'da kayda alınmış en eski at ırklarından birisidir. Danimarka orijinli olan bu ırk zeki, arkadaş canlısı ve iyi bir mizaca sahip olması nedeniyle sirklerde kullanılmışlardır. otuz beş ila kırk yıl arası yaşayabilen bu muazzam atlar leopar desenli at lakabını almıştır. yedi numara Arap atı. Arap atı zekası, sadakati ve dayanıklılığı ile bilinen bir at cinsidir. Kökeni ilk çağa kadar dayanır. Efsaneye göre Arap cinsinin dişisini Muhammed bin Abdullah seçmiştir. Çölde uzun bir seyahatten sonra susayan kervandaki hayvanların sadakatini ve dayanıklılığını ölçmek için bir su kaynağının yakınına kadar sürdüğü hayvanları geri çağırmış, bu çağrıya yalnızca beş tane dişi at karşılık vermiş. Suyu bırakarak sahiplerine geri dönecek kadar sadık olmaları sebebiyle bu beş at seçilmiştir. Bu atların Arap atı türünün ataları olduğu söyleniyor.
altı numara Çingene atı. Seçici üreme teknikleriyle İngiltere ve İrlanda'da çingene erkekler ve aileler tarafından oluşturulmuştur. Bunun amacı hem güzel hem de baş edilebilecek kadar uysal, az yemek ve su ile bile verimli bir şekilde çalışacak bir soy yaratmaktır. Bu atlar zeki, uysal, dayanıklı, atletik ve dost canlısıdır. Bu ırka sahip atlar uzun yelek ve kuyrukları, paçalı ayakları ve benekleri ile oldukça çok dikkat çekerler. beş numara Rocky Dağları atları. Rocky Dağları atları Kentucky'nin doğusundaki Appalachian Dağları'ndan köken alan bin sekiz yüzlerin sonunda ortaya çıkmış ve yaklaşık otuz ila otuz beş yıl yaşayabilen soğukkanlı bir ırktır. Yumuşak bir mizaca sahip olan Rocky Dağları atları güçlü ve dayanıklı bir bedene sahiptir. Irk tercih edilen çikolata rengi, koyu sarı yelesi ve kuyruğuyla bilinir. Bu renk kombinasyonu nadir görünen gümüş benek geninin siyah kürkle birleşmesiyle ortaya çıkmıştır ve bu ırkta sıklıkla görülür. dört numara Trakehner atları. Trakehner atlarının eskiye dayanan bir geçmişi var. Trakehner atları kuvvetli ve dayanıklı bir yapıya sahip olduğu için bin yedi yüz otuz iki yılında Prusya Kralı tarafından oluşturulan bir cinstir. Bu cins atların oluşturulmasındaki en büyük sebeplerinden birisi ise askerlerin silah, cephanelik ve yiyecek sevkiyatını daha hızlı ve kolay yapmalarıdır. Teknolojinin gelişmediği eski zamanlarda savaşlardaki ve günlük hayattaki ulaşım atlarla ve binek hayvanlarıyla yapılmakta olduğu için Trakehner atları yetiştirilmiş ve tercih edilmiştir. En iyi ve en güçlü atlar çiftleştirilmesi için kullanılmış, diğer atlar ise binek atı olarak tercih edilmiştir.
üç numara Percheron atı. Percheronların kürek kemiklerinin arası belirgin, kısa bir sırtları, derin bir kolanı, uzun sayılan bukaları, büyük yuvarlak hatlı kalçaları ve alt bacaklarında güçlü kasları vardır. Kuzey Fransa'nın Persa ilinden köken alan bu ırk Amerika Birleşik Devletleri ve Kanada'da oldukça popülerdir. Tarih sahnesinde savaşlar ve tarım alanlarında kullanılmıştır. Genelde yağız ya da demir kır post gözlemlenir. iki numara Ahal Teke. Ahal Teke bir Türkmen atıdır. Bilim insanları Ahal Teke'yi üç bin yıl önce insanlar tarafından ilk evcilleştirilmiş at türü olarak görürler. Orta Asya'daki Türk halkları arasında özellikle Türkmenistan'da yaygındır. Ahal Teke'nin adı Manas ve Dede Korkut gibi Türk destanlarında geçer ve Türkmenistan'ın Ahal vilayetinde yaşayan Teke Türkmenlerinden gelmektedir. Dik bir duruşu, uzun ince bir boynu, eğimli omzu, uzun bir sırtı, uzun bacakları, küçük ve sert bir kalçası vardır. Yelisi yumuşak ve azdır. Kulakları diğer atlardan daha uzun ve hafif orak şeklindedir. Çoğu Ahal Teke'nin gözlerinin etrafı siyah olduğu için gözleri badem şeklinde görünür. Vücudu daima metalik parlar. Kılları çok ince ve yumuşaktır. Hareketleri çok rahat ve esnektir. Hüner ve eğitim gösterilerinde diğer atların zorlandığı bazı zor hünerleri kolaylıkla başarırlar. Özellikle pas ve töhl adı verilen hareketleri kolay yaparlar. Cesur, zeki, duygusal ve bazen de inatçılardır. Sezgileri güçlüdür. Sahibine daima çok bağımlıdır. Hatta tek biniciye alışık olurlar ve onun en ufak imalarını bile algılayabilirler. bir numara Friesland atı. Friesland atı Avrupa'nın kuzeybatısında bulunan Hollanda Krallığı'nın on ikinci eyaletinden birisi olan Friesland'dan çıkmıştır. Friesland Kuzey Denizi kıyılarında milattan önce beş yüz yılına dayanan oldukça eski bir ülkedir. Buradaki insanlar ticaret, denizcilik, çiftçilik ve at yetiştiriciliği ile yaşamlarını geçiriyorlardı.
Friesian atı Equus robust'tan kalmaktadır. on altıncı ve on yedinci yüzyıllar boyunca belki daha önce Arap kanı özellikle İspanya'daki Andalusyan atlarına doğru tanımlanmıştır. Sıcaklığından dolayı sıcakkanlı düşünülmüştür. Friesian atı safkan İngiliz atının etkilerinden bağımsız tutulmuştur. Son iki yüz yıl boyunca safkan olarak üretilmiştir.